Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 371. Madde başlık gerekçe TMK 371. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 371. maddesi şu şekildedir. Ev düzeni alt soyun denkleştirme alacağı istenmesi. Madde 371 alt soy, bu bedeli borçlunun ölümü halinde isteyebilir. Alacaklı, bu alacağını borçlunun sağlığında, birlikte yaşamanın sona ermesi veya işletmenin el değiştirmesi, borçluya karşı icra takibi yapılması veya onun iflası hallerinde de isteyebilir. Bu alacak zaman aşımına uğramaz. Fakat en geç borçlunun terekesinin taksimi anına kadar istenebilir. Başlık. TMK 371. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 2. bölüm, aile 2. ayırım, ev düzeni. Madde başlığı şu şekildedir. Ev düzeni alt soyun denkleştirme alacağı istenmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 371. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. İsviçre Medeni Kanunu'nun 334 bis maddesinden alınan bu madde, bir önceki maddede düzenlenen denkleştirme bedelinin istenmesi zamanı ile ilgili bir hükümdür. Birinci fıkraya göre, alt soyun denkleştirme bedelini isteyebilmesi, kural olarak, bedel borçlusunun ölümü halinde mümkündür. İkinci fıkrada ise bu kuralın istisnası, yani bedel borçlusu hayattayken bu bedelin istenebileceği birlikte yaşamın sona ermesi veya işletmenin el değiştirmesi yahut borçluya karşı icra takibi yapılması yahut da borçlunun iflas etmesi gibi haller gösterilmiştir. Maddenin son fıkrası ise denkleştirme bedeli alacağının zaman aşımına uğramayacağını, ancak bu alacağın en geç borçlunun terekesinin taksimi anına kadar istenebileceğini hükme bağlamaktadır. Fıkradaki taksim anı, n'dan kasıt, terekenin fiilen taksimidir. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 18:52. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.